Merhaba arkadaşlar, bugün size babamın işlerini tanıtacağım. Burası ama ama önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Burası Unaşkın Cafe. Bir de hı, bir de baba babamın iş yeri metronun İncirli metronun karşısı. O zaman hadi ilk önce bir şey diyeceğim. Buradan istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Herkesi bekliyorum. Ve o zaman videoyu başlayalım. Burası Unaşkın. İşte burada da pastalar, glasslar var. Bakın isterseniz. Şimdi, şimdi burada dezenfekte var. Burada elinizi tutabilirsiniz. Ve maskenizi kapatmayın. Şimdi içeri giriyorum. Şimdi, şimdi burada işler var. Yapıyoruz işte bir şeyler oluyor. Gelin. Burada da meyve suları, yerler var, pastalar, burada da içecekler var. Şimdi bir de burayı göstereceğim. Burada da tabaklar, işte kurabiyeler, şeyler falan var.
Tatlılar. Burada içecekler var.
Burada içecekler var.
İçecekleri gör.
Burada sular, çiçekler,
Yemek olarak pizza var.
yemekler var. Yani bazı yarım şeyleri eve gitmek zorunda kalınca bunları koyuyorlar.
Yemek
Sonra hemen evde yiyebiliyorsun. Burada da kasa var.
paket yapabiliyorlar yani.
Burada da içecekler var, sular var. İşte burada da ekmekler var. Birazdan yenisi gelecek. Çünkü şimdi kaldılar şuradaki ekmek. Gelin gelin. Burada da ekmek makinesi var.
El
Gel anne içeri girebilirsin.
ne diyoruz? Sosyal sosyal mesafeye.
Ve burada evet, burada.
Gel buraya, burada. Buradan döneceğiz Çınar'cığım.
Anne o zaman sen şuradan gel. Şuradan, ay ben buradan meyveden çıkacağım. Anne gel ya.
Sosyal mesafeye ne yapıyoruz?
Tamam hadi. Şimdi
Sosyal mesafeye ne yapıyoruz?
sosyal mesafeyi kırıyoruz. Şimdi anne gel. Gel gel video çekelim.
Burada masadan ne yapacağınızı belli edebiliyorsunuz ama dokunmuyorsunuz. Burada da işte tatlılar, simitler falan var. İşte burada da işte buradan şey yapabiliyorsunuz. Burada simitler var. Burada da kek şey var. Buradan böyle. Burada da yani şimdi alabiliyorsunuz.
Hep ne diyeceğim şimdi?
Şimdi
Hepinizi
şimdi
hepinizi bekliyoruz, değil mi?
hepinizi bekliyorum. Şimdi de gelin gelin. Bakın burada istediğiniz her şey. Şimdi de asıl şey. Girene. İşte burası da burası onların bahçesi. Dur şurayı yap, şuraya yapmayı unuttuk. Gel. Gel bakayım.
Ve ayrıca otoparkı da var, değil mi anneciğim?
Ha?
Araçla gelenler için.
Bina var. Şimdi ben hani gel buradan gidelim.
Otoparkı da olduğu için rahatlıkla gelebilirler, değil mi Çınar'cığım?
Burası da işte otopark yeri. Otopark da var.
Rahatlıkla gelebilirler.
Ve burada herkes arabalarını park edebilir.
Neresiydi burası?
İstediğiniz arabanızda bile gelebilirsiniz. Ve burada da bayağı arabalar var.
İsmi neydi kafenin? Bir daha söyleyelim. İsmi neydi Çınar?
Bakın gelin gelin. Bu bizim araba.
İsmi neydi Çınar'cığım? İsmi neydi?
Bu elime dokunduğum yer bizim araba. Bu bizim araba. İstekli yani burası da Bakırköy demiştim. Burada da kahvaltılar veriyorlar.
İsmi neydi anneciğim? Toprak Çınar'cığım ismi neydi buranın?
Tatlılar, pastalar.
Bir daha söyleyelim.
Burası Unaşkın kafe.
Neredeydi?
Babamın iş yeri, iş yeri metronun karşısı.
Neredeydi? Bakırköy İncirli metronun karşısı.
İşte burada da ağaçlar, bina.
Hadi hoşça kal diyelim. Hepinizi bekliyoruz diyelim. Hoşça
Hepinizi bekliyorum. Şunu demeyi unuttum. Bakın şimdi hemen hızlıca söylüyorum. Sabahtan beri şunu söyleyeyim. Bakın eğer çok like gelirse her yeri göstereceğiz. Bir daha geldiğimizde bakın burada da oturma yeri var, şey var. Burayı da göstereceğiz. Bak içeride oturma yerleri var. Şu an babam dışarı görüyorsunuz. Hadi o zaman daha fazla videoya like gelirse bahçede hani e, takipçilerim de yapmıştık ya, işte onun ikincisini biraz daha takipçi toplayacağım. O zaman hadi güle güle. Like gelirse bayağı sevindim abicim. yirmi like gelince bayağı sevindim. Bunun için videoyu çektim. Kendim çok övdüm. Hadi güle güle.